Dinden de uzak tutmak için kadınlar hastayken sakın diyor Kur'an'a dokunmayacaksınız. Lanetli gibi görüyor adeta. Ya kadın niye dokunmasın? Tevrat'ta var, Musevilikte var. Ama putperestlerden kalma bir inanç bu. Kadın adeta lanetli oluyor. Yani ay halindeyken bir kulübenin içinde kalıyor. Ona dokunan da lanetli oluyor adeta yani. Ama bu Sümerlerden, Akatlardan gelen putperest bir inanç. Gayet normal. Kan niye abdesti bozsun? Ay halindeki olan bir kadın neden Kur'an'a dokunamasın? Kur'an'a dokunur, okur da, her namazında kılar, Allah'a ibadet eder, her şeyi yapar. Ama yani bitkinse o, efendim, oruç tutmayabilir, bitapsa. Ama bazı kadınlar sıhhatli oluyor. Yani tutabiliyorsa tutar.